Bazen bir sızı düşer geceye, göğsünün tam ortasına. Neden acır bilmezsin. Adını koyamazsın o kırık hissin. Ne giden tam gitmiştir, ne kalan tam kalmıştır. Her şey yarım, her şey eksik. Bir tek içindeki boşluk tamdır artık. Zaman geçer ve sen geçemezsin üzerinden bazı anıların, bazı kelimelerin. Bir gülüşe saklanmış veda, bir dokunuşta kalmış yokluk. Sesin kısılır içinden haykırırken. Çünkü bazı acılar sessizdir. Çığlık olmadan da yakar. İnsan güçlü olmak zorunda kalır bazen. Oysa ne büyük bir yalandır bu zorundalık. Her iyinin bir çöküştür aslında.